Herkese merhabalar. Üroloji polikliniğine başvuran hastalarımızın birçoğunun e, böbrek taşları nedeniyle gelmekteler. Yaptığımız incelemelerde böbreğinde taş saptanan e, hastaların taşın büyüklüğü ve konumuna göre bir, bazen tedavi alternatifleri sunuyoruz, bazen de takip kararı verebiliyoruz. Büyük olan taşlarda veya böbrek için risk oluşturabilecek olan taşlarda tedavi alternatifleri olarak taş kırma tedavileri var ve e, kapalı, halk arasında kapalı olarak bilinen endoskopik yöntemlerle idrar kanalına girilerek taşa kadar ulaşıp kırılıp çıkarılması mevcut. Ee, biz hastanemizde hem taş kırma yöntemlerini, dışarıdan E S V'li dediğimiz şok dalga tedavilerini hem de kapalı yöntemlerle uygulanan tedavileri başarıyla uygulamaktayız. Ee, kapalı yöntemlerde en sık kullandığımız böbreğin odacıklı yapısı nedeniyle, e, taş, e, bu odalardan herhangi birine saklanmış olabiliyor. Bu nedenle, e, size şöyle gösterebileceğim ucu kıvrılabilen, e, flexible dediğimiz aletlerimiz var. Ucu, e, operasyon esnasında, endoskopik girişim esnasında ucunu kıvırarak böbreğin odacıklarının içerisine tek tek girip taşı bulup ve, e, taşı kırarak çıkarma yöntemiyle hastalarımıza tedavi sunuyoruz. Bu taş kırma tedavileri, e, endoskopik olarak kapalı uygulandığında hastalarımız aynı gün, e, anestezi aldıkları için bir gece hastanemizde yatmaktalar. Ertesi günü, e, hastanemizden sondasız olarak taburcu ediyoruz. E, hastalarımız taş hastalığı kronikleşen ve tekrar nüksedebilen bir hastalık olduğu için birçok kereler kontrollerimize geliyorlar. Ancak sıklıkla biz taş hastalarımıza altı ayda bir kontrol öneriyoruz.